İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün kalburabastı yapacağım. Vallahi rahatsızım ben. Dediğim gibi ben daha tedavim devam ediyor. Allah izin verirse ayın yirmi sekizinde benim kontrolüm var. Yani artık vücut, vücut cevap vermiş mi vermemiş mi diye bakacaklar. Kemoterapi olsun, ışın tedavisi olsun. Lütfen bana dua edin. Allah bütün hastaların yar ve yardımcısı olsun. Kalburabastı yapacağım ben bugün. yüz elli gram tereyağı var burada. Margarin de olabilir. Ama yüz elli gram olacak. Ee, ondan sonra burada yoğurdumuz var. Bir çay bardağı böyle kulplu. Bir çay bardağın bir büyük boyu bu. Bir çay bardağı zeytinyağımız var. Bir tane yumurtamız var. Bir çorba kaşığı dolusu sirkemiz var. Ve bir de bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilyamız var. Şimdi bunları güzel bir şekilde yoğuracağım. Şimdi oca, oca, oda sıcaklığında olmadığı için biraz margarinimiz sert gözüküyor. Daha doğrusu sert. O yüzden şimdi güzel bunu yoğuracağız. Bir çay bardağı da irmiğimizi ilave ettik. Şimdi Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi klasik su bardaklarından bir su bardağı unumuz, burada da iki su bardağı unumuz var tabağın içinde. Şimdi bunu güzel yoğurmam lazım. Ya margarin oda sıcaklığında olsa daha rahat, daha kolay oluyor ama ben dolaptan çıkardığım gibi kullandım. Şimdi bir bardak unumuzu ilave ediyoruz. Şimdi siz az az ilave edin çünkü undan una fark ediyor. Şimdi bunu da ilave edelim. Böyle hepsini. Şimdi burada üç su bardağı klasik su bardağı unumuz var. Şimdi bir su bardağı daha un alacağız. Şöyle az az. Şimdi bunu da dört su bardağı oldu burada.
Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde bakın yoğurdum bunu. Şöyle ceviz büyüklüğünde alıyorum. Bunları hep hazırlıyorum böyle bu şekil. Böyle yuvarlıyorum ceviz büyüklüğünde. Sanki biraz cevizden büyük mü oldu Hamide? Anca. Kızımı konuşturmaya çalışıyorum ama konuşmuyor. Mehtap bak bunu da yap. Bu da güzel. Canım benim. Tarifim de çok güzel. Dene bunu. Arkadaşlar burada bir su bardağı cevizimiz var. Yalnız ben bunda yapacağım. Bakın bunda da çok güzel oluyor. Burkumlu burkumlu, kıvrımlı kıvrımlı oluyor. Bunda makarna da yapılıyor biliyorsunuz. Küçük küçük makarnalar. Nasıl isterseniz öyle toparlıyoruz bu şekil. Doğru katmışım değil mi? Güzel yayın böyle bu şekil. Şöyle iki ucunu birleştirin. Siz yaparsınız. Ev hanımlarımız maşallah becerikli. Yeter ki istesinler. Yapamayacağı şey yok. Bakın. Bu şekil olacak. Arkadaşlar şimdi hazır kalbura bastığımız. Fakat ben bunda yaptım. Biliyorsunuz patates keseceğiz. Yani şekil veriyor bu. Siz isterseniz kalburda yapın, isterseniz onda yapın ama ben orada kolay geldi. Biraz rahatsızım dediğim gibi. Onu da hemen yaptım. Uğraşmak istemedim. Şimdi ben bunu iki yüz elli derece fırında pişireceğim. Tabii fırından fırına da değişiyor. Benimki biraz ağır pişirdiği için ben iki yüz ellide ama daha yüksek yüz, yüz elli, iki yüz derecede de pişirebilirsiniz. Şimdi pişsin, tekrar size dönüş yapacağım. Allah'ın izniyle. Şimdi arkadaşlar kalbura bastığımızın şerbetini hazırlıyorum. Şimdi burada bir, iki, üç, şöyle dört. Buna şimdi dört su bardağı da su ilave edeceğim. Hatta ben beş bardak ilave edeceğim. beş bardak, dört bardak şekere beş bardak su ilave edeceğim. Bir parça da limon içine atıp kaynatmaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, kalburabastımız pişti. Şimdi burada bir şöyle bir e, dilim limon atmıştım içine. Şimdi ben şerbetini veriyorum. Şerbeti sıcak. E, kalburabastı soğuk olacak. Bu şekilde böyle. Gördüğünüz gibi. Ben bol şerbetli seviyorum. Siz dilerseniz üç bardakla da yapabilirsiniz. Ama ben bol şerbetli sevdiğim için bol yaptım. Şimdi bu bunu çekecek. Mis gibi. Evet. Şimdi bu güzel bir şekilde çekecek. Son halini size göstereceğim. Allah izin ederse. Evet arkadaşlar. Tatlımız hazır. Bakın güzel, çok güzel şerbetini çekti. Mis gibi oldu. İnanın lezzeti de çok güzel. Ama siz biraz daha kıyır kıyır istiyorsanız az daha şerbeti soğutabilirsiniz. Ben biraz ilk sıcaklığı gittikten sonra döktüm. Güzel çekti, şerbet kalmadı. Onun için böyle yaparsanız daha güzel olur. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Görüşmek üzere.